Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda kah güldük, kah üzüldük. İkincisi daha çok oldu. Umarım izlerken keyif alırsınız. Videoyu geçmeden önce sizlere şunu belirtmek istiyorum. Yani eğer video hoşunuza gider, bu çocuk uğraşmış, yapmış falan derseniz emeğe saygı olaraktan ya da takdir olaraktan kanala abone olup beğeni atabilirsiniz. Sizin takdirinize kalmış. Şimdiden iyi seyirler. Bir önceki videomuzda Onyx'lerden oldukça fazla kar etmiştik. Tabii ki ben de tekrardan bir daha Onyx denemek istedim. Tertemizdir falan satılmıştı. Kar marjı çok büyüktü. İki tane mat Onyx aldım tekrardan. Şu an ben aldığım zamanki fiyatları 8.40'a 8.50 idi. Yani 16.90 aldım. 22 won pazar değeri ucuz. Umarım geçer. Bakalım. Geçici yandı. Kötü oldu. Biraz kötü oldu. Ben bir bakınayım. Bu yapacağımı deneyebilirsiniz ama üzülebilirsiniz. Bakalım CH1'de geçecek mi? Geçti. Delici yansıtma geldi. Yandı. Kötü oldu ya. Hemen bir tane daha aldım.
İşte hayaldeyim, yaşattığım hayal değil, tamamı gerçek emin. Bunları yazdı elim.
Bu nedir arkadaş ya? Gerçekten bugün çarımın şansı hiç yokmuş. Ya şöyle yapalım hemen. 8 won diyelim çıksın. Bakın 8 won'a bunu koymuş. Dikkat edelim, tokatlanmayalım. Çok kötü oldu ama. Gerçekten bir tık canım sıkıldı. Ulan bari 6'da 6 gelsen satardık. Temiz girdi. 50 won paramız vardı. Şuradan da biraz harcadık. Kaçta çıktık? Bunlar 8 won zarardayız. Eğer bunu Terto'ya geçirebilirsek nötrlüyoruz. Büyük ihtimalle nötrlemiyoruzdur. Çok fazla yaktık çünkü. Tek bir umudum var. İnşallah yanmaz. Yanarsa biraz canım sıkılacak.
Vaa, para gitti la.
Of, harbiden. Keşke denemeseydim diyorum şu an için. Yapacak bir şey yok. Çok temiz zarardayız. Bugün yarım günlük bir emeğimiz boşa gitmiş bulunmakta. Yapacak bir şey yok. Size her zaman yapmayın dediğim şeyi kendim yapıyorum. Yani dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın gibi olacak. Şimdi dayanamadım, bir tane daha çektim.
Simyacı dayı lütfen yakma ya. Çok zarar etmeyi sevmiyorum. En azından geçti.
Aa.
Ufacık da olsa bir hani bir tane yaktığımız Mitsimat'ın zararını çıkardık. Ben kaydı durdurduğumda bakacağım ne kadar zarar etmişiz. Şu an içimden hani Mikosu'nun bir kar marjı olsa mesela şu an Mikosu iki tane tertemiz fiyatına. Yani tabii ki dersiniz Efsun gelebilir falan. Bakın kaç tane dedik, hepsi duvar geliyor. O da büyük ihtimal duvar gelecek ki Miko duvarı satmak çok çok zor. Çünkü bir şey ister kusursuza denemek. Eğer duvar gelirse zaten kusursuza 30 won ediyor. 200 won verip 30 won aldınız mı? Kötü ama tabii ki 6'da 6 gelirse de 1000 won, 1200 won para ediyor. Tabii bizim serverda deneyen yok. Hani Marmara gibi bir server olsa kesinlikle şu an Miko'ya atardım. Hani duvar bile gelse satabileceğimi biliyorum çünkü. Şimdi baktım da 25 won zarar etmişiz. 56 won para gitmiş üstümüzden. Sonra bir de ben 20 won yan karakterimden aldım. Yani 76 won para gitmiş. Çok temiz gitmiş gerçekten. 25 won içerideyiz. Dün de 12 won falan kârdaydık. 13 won içerideyiz. Yani simya bir gün katlarsınız ama ertesi gün kaybedersiniz. Elinizdeki her şeyi alabilir. Yani buna alışık olacaksınız. Benlik bir şey değil ya. Ben çok kaybetmeyi seven birisi değilim.
Allah Allah.
Şu an gerçekten hani bakalım. Yani camdaki fiyatına bakmak önemli değil. Satılabilirliği önemli. O yüzden yoksa şu an ben bunu geçirip de 105 won'a satabileceğimi bilsem, yani 105 won'a satabileceğimi bilsem hemen düşünmem. Denerim, yanarsa da canım sağ olsun derim ama ben şimdi bunu 105'e de atsam belki 2 hafta duracak ki 100 won parayı da oraya bağlamak istemiyorum şu an tılsım sezonu. O sebeple hiç bulaşmamıza gerek yok. 51 won'dan belki alıp denemek isteyenler varsa denerler. Bir önceki videoda %50 eşya etkinliği geldiğinde 200 bilet bitirecektik. Son bir bilet kaldı. Ona da şu an giriyorum. Bunu da kısa kesit olarak koyayım dedim. Elimde birkaç tane efsun değiştirme var. Bağlı efsunlarla tam oran çok zor geldiğini biliyordum mesela. Dandik efsunlara geliyordu. Geçen bir tane şaman çeliğini attım. Siyah çeliğe. Tek efsunda 1000 HP 15 şimşek geldi. Çok hayret ettim. Birkaç tane bunda şansımı deneyeceğim. Eğer ki güzel bir şey gelmezse büyük ihtimal gelmeyecek zaten. Bir daha böyle çeliklerde yapacağım. Mesela ninja çeliği, şaman çeliği. Bunlar hani sürgünde kasılmak isteyenler oluyor. Hem 10 şimşek 1500 HP tarzı bir şeyler yakaladıkça pazara sallarız. Umarım şunları atma hakkımı kendime verdim. 6 tanesini sallayacağım. Sersemlik gelirse yeter. Auralık pazara sallayacağız. Birincisinde yarı insan çeviklik. Güzel olur. Dediğim gibi bakın ölümsüz ve hayvan çok fazla geliyor. Gerçekten bir daha atacağım.
Ölümsüz hayret yavaşlama bağışıklılık geldi. Şansımız yokmuş. Keşke sersemlik olsaymış. Yine birkaç won ederdi yani. Bakalım. Üçüncü. Bakın ölümsüz hayvan mistik. Şeytan ork da geliyor garip bir şekilde. Bir daha bir sallayalım. Yansıtma, ölümsüz hayvan bakın. Mistik. Kesinlikle bunun da ayarlandığını düşünüyorum diğer efsunlara göre.
Ayıp değil mi lan?
Ölümsüz mistik. Tekrardan. Mistik hayvan. Bakınız dediğim gibi bu üçlü 3 efsunun ikili kombinasyonları çok fazla şekilde geliyor. Yani tabii ki bağlı efsunda tam oran gelmediği aşikar bir şey. Fakat efsunlarda bile oynama yapmışlar. Yani kolayca sersemlik bulamıyoruz gördüğünüz gibi. İnsanın aklıyla dalga geçen kısım mesela bloklama, güç tarzı efsunlar da var iş yapabilecek. O efsunlar yani sersemliğin yanına gelmeyi bırakın normalde bile çok zor geliyor. Yani bu da dediğim şeyin ispatı niteliğinde oldu. Gerçekten çok komik bir durum. Yani bu kadar da zorlamamaları gerek. Şu an dublaj olarak konuşuyorum. Arkadaşımda ritüel vardı. Bir önceki videoda demiştim. 3 gün geçmişti. Ruhtan söktük. Ritüelle zırhımızı 9 deneyeceğiz. Kendisinde 2 tane ritüel varmış. Ben de zaten 2 tane de olmayacağını, hani bir tane de olmayacağını bildiğim için ikişer tane malzeme getirmiştim. Şu an Discord'dan ekran paylaşımı ki zaten ekrana tam oturmuyor. Hani boyutları uygulamayla aynı olmadığı için. Bu arada zaten yandı. Hani pek bir beklentim yoktu açıkçası, zaten geçeceğini ümit etmiyordum. Başka bir karakterimde daha ritüel taşı varmış. Birazdan da ona aktarım yapılacak. Onunla da deneyeceğiz. Yani ilk de geçmeyeceğini biliyordum. Belki ikincisinde güzelce geçer dedim. Bu gece saatlerinde deniyorduk ki öncesinde zaten Onyx'lerden çok temiz bir battım. Sonra Dice muhabbetini yaptı. Ben ona da inanmıyorum ne yazık ki. Geçeceği varsa geçiyor bir eşya. 100 geldi yani. 100 en iyi rakam düşündünüz mü? Maalesef ikincide de geçmedi. Sağlık olsun demekten başka bir çaremiz yok yani. Sonradan ruhuma bağladım zaten eşyayı. Bir daha da zaten 9 9 denemem. Dursun. Şu an en büyük hedefim yani şu, daha doğrusu hedef değil de çok istiyorum. Bir yılan zırhına sahip olmayı çok istiyorum. Hani geçmedi bu zırhta. İşimizi fazlasıyla görüyor ama.
Bu huzursuzluk meyvesini vermeli artık.
Oyuna yıl dönümü etkinliği gelmiş. Bu demek oluyor ki ben başlayalı tam bir yıl bir ay kadar olmuş. Çünkü ben daha 60 level yeni olduğumda bu etkinlik gelmişti. Böyle yerden flamalarla falan çarlarımı 90'a kasmıştım.
Kırılmış boğazım.
Pasta alarak %100 XP veriyordu. Oldukça iyi de. O zamanlar akıl edememiştim. Yani şu yırtıcı aslan yerine ben beyaz aslan almıştım. Beyaz aslanın tipini çok seviyorum. Ama şu an için mesela uzun vadede belki Yohara'ya geçeceğim. Yohara'da da defans yani dayanıklılık hasardan çok daha önemli olduğu için bu yırtıcı aslan %10 savunma veriyor. Bu %10 savunma Mesela atıyorum benim savunmam 889 ya, 88 savunma yerine %10 marka savunması veriyor. Yani hasar azaltma olarak veriyor. Oldukça etkili. Yani bu videoyu izledikten sonra uzun vadede Yohara'ya geçmeyi düşünenler varsa ve yırtıcı aslanı yoksa yırtıcı aslan almalarını kesinlikle öneririm. Yoksa yani neydi onun adı? Manu çıkmayan altın okey. Ve yani büyülü metal çıkan altın okeydi galiba. Yani Manu çıkmayandan çıkıyor ve altın kral sandığından çıkıyordu galiba bu. Onlar da 70-80 M, bu da çıkana kadar harcayacağınız paraya kadar 70 EP bunu alıp kenarda tutabilirsiniz. Oldukça işinizi görür. Ben iki karakterime de aldım. Olası bir Yohara'ya geçişimde bana dayanıklılık anlamında faydası olacaktır. Bir takipçim benimle oyundan etkileşime geçti. Böyle bir yay elde etmiş. Bu yay satılıkmış. Eğer bu videoyu izleyip de ilgilenenler varsa kendisiyle etkileşime geçebilirler. Nick'i de zaten videoda gözüküyor. Küçükle Pers Prens diye. Birkaç çarı daha var galiba. Hatta çünkü o an dikkat etmedim nickine. Sonradan bir baktım çok güzel yılan zırhlı janti bir çar vardı. Yani çok güzel bir çarı var. Büyük ihtimalle odur. Nick'i aynı. İlgilenenler varsa kendisiyle etkileşime geçebilirler. O kadar yılan zırhı konuştuk. Bunun üzerine de yolda birini görmüştüm depozitoda takılırken. Zırhları hiç anlamıyorum. Artı 15 galiba, parıl parıl parlıyor. Silah 9, onu anlıyorum. Bir zahmet kanlı kılıç gibi parlıyor. Çok güzel çar maşallahı var. Keşke nickini göstermeseydim de nazar mazar değer. Çok güzel çar. Keşke benim ninjam da böyle olsa. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Tezgahı kaldırma vakti geldi. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer videodan keyif aldıysanız hatırlatıcı olarak hani emeğimizi takdir ederseniz beğeni ve kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
It's all about humanity. About humanity.